Evet merhabalar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yeni çıkacak olan bir hayatta kalma oyunuyla karşınızdayım. İsminden de anlayabileceğiniz üzere Project Castaway, benim de çok sevdiğim bir film olan filmden esinlenilmiş bir hayatta kalma oyunu. 23 Eylül'de çıkışını yapacak. Erken erişim için kod gönderdiklerinden dolayı kendilerine teşekkür ederim. Eğer ki videodan keyif alırsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Yeni videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ben serisini yapabileceğimiz güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Serisini de yapmak istiyorum. Eğer ki siz de serinin devamının gelmesini isterseniz bunu yorumlarınızla ve beğenilerinize bana gösterebilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, New Game diyerek oyunumuza başlayalım. Bakalım ilk bölümümüz inceleme tadında olur. Dediğim gibi daha çıkış yapmadı. Söylediğim gibi 23'ünde çıkış yapacak. 23 Eylül'de erken erişime çıkacak. Daha da geliştirilip sıkıntıları varsa hallolacaktır. Ama ben bu oyuna inanıyorum. Şu an için Türkçe dil desteği yok. Çıkışını yaptıktan sonra ileride Türkçe dil desteği getirmeyi düşünüyorlar. Planları arasında var. Ve yine bir adanın yakınında uçağımız düşerek. Burası klasik artık. Yani adada hayatta kalma oyununda uçak düşmesi olmaz. Başka türlü zaten buraya nasıl gelebiliriz? Pasifik Okyanusu'ndayız. Oyunun yol haritasında ileriki aşamalarında co-op modda planları arasında yer alıyor. Umarım gelir. Arkadaşlarla daha keyifli olacaktır. Bu tarz oyunları biliyorsunuz. Tek oynamaktan ziyade arkadaşlarla daha eğlenceli oluyor. Evet, başlangıç adamıza çıktık. Bir bakalım etrafa nelerimiz var. Nasıl bir adadayız? Small stick. Stickleri toplayalım. Cloth. Bunları da ver. Metal plakalar. Metal varilimiz var bir tane. Tabela var. Bunlar el mi kaplıyor? Aynen. Tamam, bunlar dursun. Ve stacklenenleri alalım. Tutorial'ını yapmıştım ben. O yüzden şu an bize şey öğretiyor mesela. Stick topla diyor. Sonra taş al diyor. Taşı kır diyor. Şu şekilde kırıyoruz. F'ye basıp attığımız zaman bu böyle işte keskin taş formunu alıyor. Onunla birlikte gelip buradan bir adet stone axe yapmamızı istiyor. Ve tutorial'ı bu kadar. Ben burayı daha önce yaptığım için şu an göstermiyor onu bize. Gübrelerimiz var. Stickleri toplamaya devam ediyorum. Bezleri. Şimdi çok fazla boşa zaman geçirmeyelim. Adayı hızlı bir keşfedelim. Yatağımızı, ateşimizi kuracağımız yere bakalım. Onların malzemesini ayarlayıp bir kurulalım. Kendimizi bir safe'e alalım. Bir tane de yengeç alalım. Her türlü lazım olacak. Yemek. Bacakları ve gövdesini ayrı verdi. Bu ne? Granit. Allah, oyun böyle şey karışımı. Stranded Deep, Green Hell karışımı. İşte mekanikleri olsun, arayüzleri olsun. Mesela şu çanta manta sistemi Green Hell'den. Yani birazcık böyle işte Stranded Deep, Green Hell karması şeklinde oyun. Bu tabii kötü bir şey değil. Benzerlikleri olacaktır. Önemli olan ne yenilikler kattığı. Stick envanterimiz dolmuş. Şimdi kıyıda bir yerde böyle safe bir yer arıyorum. Mesela şu köşeye kurulabiliriz. Arkamızı kayıya verip. Yerleşkeden biraz uzağız ama. Yerleşke dediğim şey.
Ağaç maç. Yo, aslında şuramız ağaç. Bak şuraya kurulabiliriz beyler. Mağarada mı yaşasak lan? Filmdeki gibi. Ben mağaraya bir bakacağım bir saniye. Ne o? Bir şey yürüyor. Örümcek. Zehirlidir bu. Git. Tamam. Wolf Spider. Böcekler möcekler, bir üretime bakacağım. Gerçi burası dar ya. Hayalimdeki gibi bir mağara değilmiş burası. Bak şu açıklığa kurulabiliriz. Ya da şurası. Tamam. Abiler kurulacağımız yer burası. Tamam. Ana merkezimiz burası. Buranın etrafına doğru kuruluruz. Şimdi ilk önceliğimiz nedir? Bir sığınak. Şu şekilde bıraktım yatağımı. Bunlar şey. Yani önce blueprintini koyuyor. Sonra içine malzeme dolduruyoruz. Kaplumbağa var burada bir. Hayvanlarla sonra ilgileneceğim. Yatağımızı palmiye ağacından yapacağız. Yapraklarından. Ağaç keselim. Kokonatını da içelim. Tamam. Bana önce yaprakları ver. 3. Kaç tane çıkıyor? 4 lira. Aynen. Saldırmazsın değil mi? Tamam. Kaplumbağalar zararsız. 2 tane daha lazım. Bir ağaç daha indirelim. Baltamızın canı çok çabuk gidiyor. 2 ağaç kırdık. %80. Kokonatımı ver. 2, 3, 4. Sol tarafta açlık, susuzluk, enerji, akıl sağlığı, protein ve sebze ihtiyaçlarımız var. Şunların fazlasını şuraya at şimdilik. Yatağımız hazır. Bir save alalım. Tamam, şimdi karnımız aç. Yengeç yakalamıştık. Şu kamp ateşine bir bakalım ne istiyor. Tamam, etrafı taşsız yaparsak yemek pişiremiyoruz. Şundan yapacağız. 5 tane küçük stick, 6 tane taş istiyormuş. Şöyle dursun. Üstümüzdeki malzemeleri koyalım. 6 tane taş. Ver şunu. Kaldı 5. Sticklere boş geçmeyelim. Bak burada kıyıya vurmuş eşyalar falan var. 2. Kaç tane taşıyor acaba? Bunları da çantaya almıyor. Elinde taşıyor. 3. 3. Tamam, ateşimiz hazır. Birazcık stick ekleyelim. Ateşi başlat. F'e hızlıca basarak ateşi başlat. Tamam. Mouse kombinasyonundan daha kolay. 13 saatlik yanmaya yetecek kadar odunumuz var içinde. Yengeçlerim nerede? Ver yengeç bacağı. 1. 2. Bir de gövdesi. O da burada. Örümceği de yiyebiliyoruz ama zehirli mehirlidir abi. Ben bunu yemem.
Şurada bir dursun bak. Burada örümceğimiz var. Kokonatlarımız da var çantada 2 tane. Yengeçleri bir yiyelim. Tamam. Açlık durumumuz hemen hemen yarı. Bir tane de kokonat göm. Şimdi aç bakalım defteri. Kamp ateşimiz tamam. Meşale yapabiliyoruz. Işık niyetine meşale yapabiliyoruz. Fırın ve varilden soba. Izgara tamam, gene yemek pişirmeye yarıyor. Kamp ateşinin büyük hali. Yatağımızı yaptık. Yükseltilmiş yatak var. Enerjimizi ve akıl sağlığımızı daha çok toparlıyor. 4 tane ip istiyor. Tamam, bundan daha sonra yaparız. Sığınağımızın üstüne şey var. Duvar şöyle korunak. Hiçbir şey olmamasından iyidir diyor açıklamasında bence de. Şu şekilde. Ne istiyorsun? 6 tane large stick. 7 tane yaprak. 6 tane large stick. Dün Discord gruplarında spoiler yediğim tek bir şey var. Yani spoiler da değil. Oyunun bir mekaniğini öğrendim. Zaten bunu kendimize keşfederdik ama zaman alırdı birazcık. İlk baltamız kırıldıktan sonra keşfederdik. Sökme masası abi. Craftladığımız eşyaları tekrar ayrıştırabiliyoruz, sökebiliyoruz. Söktüğümüz zaman da canları tazeleniyor. Söküp yani malzemesini alıp tekrardan birleştiriyoruz. Şimdi baltamız kırılmadan onu yapacağım. Çünkü balta yapması ip istiyor. Boşuna malzeme ziyan etmeyelim. Ama fazla sticker at. 2 tane yaprağım burada var. 5 tane daha. Bir tane daha lazım. Yengeci de alalım. Tamam. Bunlardan direkt yaprak çıkıyor. Tamam. At bunların fazlasını. Barınağımız tamam. Şimdi o dediğim masayı bir yapalım. Yani ona ben Discord'da rastgele denk gelmemiş olsaydım işte atıyorum 15-20 dakika sonra yapardık. İlk baltamız kırılırdı. Ondan sonrasını falan keşfederdik muhtemelen onu. Neredesin? Burada. 4 tane kütük istiyor. Bak şimdi şu barınağımızın etrafına ufak ufak kurulalım. Kütüğümüz var hazır. 1, 2, kaç tane taşıyorsun? 2. O ne lan? Gelme. Komodo ejderi mi o? Baba git. Seni ben neyle öldüreyim? Kütükleri alayım. Kütükleri alayım. Sal beni. Kütük alıp gideceğim. Seninle işim yok. İnşallah dönüp saldırmaz. Tamam ver artık, kütükler nerede? Çok korkuyorum. Allah'ım geliyor. Hey sal da kütükleri alayım be. Öldüremeyiz değil mi baltayla falan? Güçlüdür ya. Ha bir de saldırgan. Kaplumbağayı mesela şu an öldürmek istesem öldürürüm baltayla ama daha uçaktan 10 dakika önce düştük. Ben şu açıktan gider alırım onları. İnşallah arkamızdan başka bir tane gelmez. Şu bir kütük olması lazım başka. Olmak zorunda. Sanırım yok. Bir ağaç daha keseceğiz.
Coconut'ını alalım. Saatimiz bayağı yavaş ilerliyor. Uçaktan düştüğümüzde ben nereye kurulalım diye bakarken saat 5.30'du. Şu an 5.50. Uyuyarak ilerleteceğiz. Gün 3'e tamam, uyanık olduğumuz zaman saat bayağı bayağı gerçekçi yavaş ilerliyor. Workstation'a giriyoruz. Baltayı buraya koyuyoruz ve parçala diyoruz. Sonra bize malzemelerini geri veriyor. Sonra geliyoruz buradan Stone Axe'ı tekrar yapıyoruz. Böylelikle canı fullenmiş oluyor sağ aşağıda gördüğünüz gibi. Şimdi yediğim tek spoiler buydu. Yani insanların bazısı bunu saçma bulmuş. Şikayetçi olmuşlar. Aralarında konuşuyorlardı. Maalesef ona denk geldim. Şimdi bizim yapı yapmak için hammer'a ihtiyacımız var. Bir. Malzeme bir şey istemiyor. Yap, üstünde dursun. Sonra baltamız var. Pickaxe. Şu an ihtiyacımız yok. Malzememiz de yok. Acıktık. Bir yandan yemek pişsin. Ne kadar sürede bozuluyor acaba bunlar? Bir tane de coconut ye. Yengeçleri yiyelim. Pickaxe'e ihtiyacımız yok dedik. Kürek. Kürek mi? Çapa mı? Tamam. Plantler için gerekli. Şu an plantte de işim yok. Olta yapabiliyoruz. Balık için. Güzel. Barınak kısmında şu an bir şeye ihtiyacımız yok. Storage. Kütük tutucu. Küçük stick tutucu. Tamam. Taş konteyneri. Cart. Şu an storage'a da ihtiyacım yok. Weapons'larda nelerim var? Abiler bir tane spear yapalım. Komodo ejderi saldırır maldırır. Tamam. Slot 1 balta, 2 spear, 3 hammer. A kitabın bir de üst tarafı var. Sağlık eşyaları, bandaj, tekne temeli, tekne bileşenleri, farming. Tamam, tarlalar. Bak, bunda ağaç yetiştirebiliyoruz. Bunda normal şey, sebze mebze işte. Patates matates var mı acaba bu oyunda da? Compost heap, gübre yapıcı, organik gübre yapıcı, korkuluk. Sanırım bitkilere dadanıyorlar. Tamam, farm kısmında böyle. Water collector. Buna acilen rushlamamız lazım. Bak bunun şeyini ver. Blueprint'ini ver. Bunu da şuraya koyalım. Tamam, şimdi large stickleri hemen yanındayken at buraya. Banana leaf. 6 tane muz yaprağı, kaplumbağa kabuğu, bir tane de ip. Reis. Hiç kusura bakmıyorsun. Doğanın kanunu. Hakkını helal et. Kabuğuna ihtiyacım var. Lan benim spear'ım yok mu? Oğlum kaplumbağa bile zor ölüyor. Az önce komodo ejderine saldırsaydık ne yapacak? Şimdi 1, 2, 3 tane et verdi. Kemikleri alabiliyor muyum? Hayır. Su toplayıcı önemli. Şimdi yağmur mağmur yağar, kaçırmayalım. Bir an önce yapalım ki ip. İp. İpi nasıl yapıyoruz? İpimiz yok. Aa, ip için de bu lazım. Yuka yapraklarından ip elde ediyoruz. Üretimi, tamirat, tadilat işlerini şu tarafa yapıyorum. Şöyle dursun. Ne istiyorsun? Stick, metal levha. Tamam, metal levha orada var. Sticklerini toplayalım. Aa, muz. Muz ağacı da var. Muz. Ye baba iki tane muz. Mideyi bozmazsın inşallah. Yengeçler de pişirelim, hadi gitmesin. Ziyan olmasın. Tamam. İki tane daha muz yaprağı lazım. Bol bol stick lazım. Stick için küçük ağaçlar. Yok mu lan ince ağaç?
Ha, bunlardan da small stick yapabiliyoruzdur. Bunlar büyük stick. Enerjimiz çok az kaldı. Ya solda da diyorum zaten. Çok yoruldun, uyuman lazım diyor. Şey yapmadan uyumam. Su toplayıcı yapmadan uyumam. Gece yağmur mağmur yağar abi. En azından toplasın, biriktirsin. Gece de değil aslında. Şu an sabahın körü, sabah 6 saat. At bakayım bunları. Aynen, kırılabiliyor. Ekranın tam ortasında üstte gördüğünüz bir simge var. Onlar elimizdeki tool'la, yani elimizdekiyle değil, hangi tool'la etkileşime girebildiğimizi o nesneyle gösteriyor. Mesela balta kullanarak bunu diyor kesebilirsin. Bir tane daha stick'e ihtiyacım var. Ananın aklım çıktı, öyle mi gelinir? Arı, eşek arısı. Yemin ediyorum aklım çıktı, yılan mılan geldi sandım. Daha ip yapmak için yuka ağacı arayacağız. Yuka bitkisi. Tamam, son stick'i de koydum. Şuradan metal levhayı alalım. Bu tamam. Şimdi yuka bitkisine ihtiyacımız var. Mecbur ormanın içine doğru gireceğiz. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Ve umarım müzikte telif yoktur. Üzülürüm. Yuka. Ulan diğer tarafta görmüştüm de. Komodo ejderi var orada da ya. Aha. Tamam. Hadi gidelim. İpi yapabiliyoruz. İpi yaptıktan sonra şey eksiğimiz kalmadı değil mi? Su tutucuyu yapıp yatıyorum. Akıl sağlığımız gidiyor. Acil bir tane ip yap. Tamam. Diğerlerini sonra yaparız. Ver baba burayı. Stick ve muz yaprağı. Öldü eleman. Öldü eleman, hadi. Yani şu an yatıp uyuyabilirim ama eşeğimi sağlam kazığa bağlamak istiyorum. Yağmur mağmur yatar abi. Hayatta kalma oyunu. Su çok önemli. Uyuyunca toparlayacaktır akıl sağlığını, bir şey olmaz. Biraz fazladan uyuruz. Yarın erken uyuruz. Ver bana stick. Büyük stick. Tamam. Kütük parçalayalım. Aynen. Al direkt kütüğü. Bu kütüğü de al. Ateşimizin yanında dursun. 1, 2, 3, 4 tane büyük stick çıkıyor bunlardan. 2 tane daha. Tamam. Su toplayıcı hazır. Ben uyuyorum. İnşallah komodo ejderi uykumda saldırmaz. Yapmıyordur değil mi öyle bir terbiyesizlik? O kadar da değildir. 6 saat. Saatimiz 6. Sabah 6. Uyu baba 6 saat. Bir save alalım. Bakalım ne kadar doluyor. Tamam, akıl sağlığımız güzel doluyor. Susuzluk başladı. Kokonatım var. Kokonat yeriz. Uyanalım. Açlık susuzluk bastırdı. Yengeçler bozulmuş. At. Aa, etler var. Etler var, etler var. Onları da araya vermeyelim. Kaplumbağanın etleri var. Hemen ateşimizi yakalım. İnşallah bozulmaz yakana kadar. 1, 2, 3 tane et pişsin. Kokonatları da ye. Suyunu iç yani. Tamam. Bu ne? Portakal suyu. Şimdi beyler üstümüzü boşaltalım. Bir sandık mandık yaparız ama şu an üstümdeki gereksiz şeyleri şu barınağımızın yanına bir miktar istifleyelim. Ne güzel istifleniyor lan. Üst üste. Etler yandı.
Pişerken bozuldu lan. İki tanesi yandı. Bir tanesi bozuldu. Yersem ne olur? En fazla susarım. Deneyelim. Canım gitmedi. Susuzluğum azalmıyor ama doyurmuyor da, tamam. Çok az doyuruyor. Etlerimiz bir miktar araya gitti. Neyse, en iyisi yengeç. Gel buraya. Tamam, şu yemeği birazcık daha fullleyeyim. Şimdi etrafımızda ne var? Kitaptan gidelim. Kritik önem arz eden bir şey varsa atlamayalım. Aklımıza gelir kitaba bakarak. Farm olayını bilmiyoruz. Bakarız. Yaptık. Yaptık, yaptık. Bunu yapmadık. Ne olduğunu da bilmiyorum. Kuş tuzağı, yengeç tuzağı, bir de tabaklama istasyonu. Deri şey yapıyoruz orada. Deri işlemek için. Tuzak yapabiliriz. Gerçi yengeci falan elimizde de yakalıyoruz ama çok kritik değil. Tamam. Mızrağımız da var. Ha, salyangoz. Hoppa. Şimdi abiler bunları toplamalı mıyız? Ha, storage yapalım. Hammer istiyormuş mesela bunu açmak için. Kırık dolap. Kumaş. Burada metal. Vida mida bir şeyler verdi. Parçalanmış taşımız yok. Bunu parçalayıp alalım. Birazcık ağaç kırıp götüreyim şeye. Base'in oraya. Her türlü şey lazım olacak. Stick mitik. Ve kütük olarak taşıyalım. Şimdi şeye bakacağım. Şu iki tane kütük kaldı. Onları da getireyim orada. Kırdım. Depolama kısmına bakalım. Ev taraflarına şu an erken. Ev taraflarına şu an erken. Birazcık tadını çıkararak oynamak istiyorum. İlk günden ev yapmak istemiyorum. Daha zaten adayı bile keşfetmedik. Yani daha keşfedilecek kocaman bir ada var bu içeri taraflar. Ne var ne yok. Bitki, börtü, böcek, başka vahşi hayvan var mı? Tamam, yaprakların geri kalanını almaya gitmiyorum. Yeterli. Stick de burada dursun. Su birikti mi hiç? Yağmur yağmadan birikiyor mu? Hayır. Abiler önce kıyı şeridi. Bak mesela bunu çekiçle açabiliyoruz. Parçalayıp slot kaplamasındansa şu an orada tek parça durmasını tercih ederim. Kıyı şeridini bir dolaşalım. Stacklenebilirleri alacağım üstüme. Tabela mabela dursun. Stickleri var. Tamam. Devam. Bakalım başka kıyıya vurmuş ne var? İşimize yarayan bir şey çıkacak mı? Bu ne? Kırık lamba. Çekişle müdahale edebiliyorum. Beriler var burada. Dursun. Belki ekilir mekilir bir şeydir. Araya vermeyelim. Ekilebilir tohum falan veriyorsa bir şey yaptıktan sonra alırız onları. Tarla. Lastik. Metal tabela. Böcek spreyi. Böcek spreyi. Kendimiz içindir değil mi? Tarlalar için falan değildir. Tamam, bol bol metal plakamız var burada. Lastikler var, unutmayalım. Ne işe yarıyorsa zamanı geldiğinde, lastik istediğinde. Kıyı şeridinde bol bol var. Save aldım mı ben? Tamam, stick envanterim dolu. Hala metal plaka çok fazla var. Sanırım bol bol işimize yarayacak. Metal plakayı çok kullandırıyor olabilir. Çok fazla var çünkü. Varil falan suda kaybolmasın. Alalım bunları şöyle kıyıya. Ne bu? Sörf tahtası.
Mantar. Ben o mantarı yemem. Mavi mantar, beyaz mantar. 2 çeşit, 3 çeşit kahverengi mantar. Dur bakayım, herhangi bir info var mı? Yenilebilir, yenemez. Neredesin? Mantarlar nerede oğlum? Bizim çantamız dolu ki. Mantarları alacak slotu yok. Neyse, base'e gidince bakarız. Belki bir şeylerin altındadır. Alıyor gösteriyor. Alıyorum diyorsa alıyordur. Tamam, daha fazla toplamayacağım. Zehirli mi, yenebiliyor mu, yenmiyor mu bilmiyoruz. Tamam, adanın bir tarafı tamam. Şuradan nereden gittik biz? Ben şöyle gittim değil mi? Evet, öyle gittim, böyle geldim. Bir de şu taraftan gideceğiz. Hey, seni öldürmeye deneyeyim mi ben? Denemeyeceğim. Beyler burada kıyı bitiyor. Dalıyorum şeyin içine. Ormanın içine. Spear'ımı ver. Bakalım farklı bir şey var mı ağaç dışında? Video şu andan itibaren çok çamurlaşıyor olabilir. Yeşil alanlar biliyorsunuz. Videolarda, canlı yayınlarda başımızın belası. Ağaçlar, yeşillikler. Mouse'u olabildiğince yavaş döndürmeye çalışıyorum. Tamam, şu ana kadar farklı bir şey yok. Bir şey değil mi? Stranded Deep misali diğer adalarda farklı yaratıklar vardır ya. Yaratık neyse, hayvan. Saldırgan hayvanlar yani. Tamam, ormanın bu kısmı temiz. Öyle umuyorum. Hem adayı tanıyalım. Tehlikeli bir şey var mı? Mesela şu an tehlikeli tek şey komodo ejderi. Başka tehlikeli bir şeyle karşılaşmadım örümcek dışında. Örümcek ve arı. Onlar da zararsız. Tek yiyorlar zaten, bir vuruşta halloluyor. Aa, burada bol bol yuka var. Bunlar ne? Patates. Bunlar da patates. Bol bol patates var. Tamam, dediğim gibi sebze ihtiyacımız var yemek için. Bunu muz da karşılıyor. İşte muz, patates. Aynı zamanda bunlar ekilebiliyordur da. Çünkü kendimiz tarla yapabiliyoruz. Muhtemelen şeyler de ekiliyor. O beriler, böğürtlenler falan. Tamam, başlangıç adası zararsız. Yani minimum. Bu ne? Korsan bayrağı mı? Merdiven nereye gidiyor? Ve neden var? Yorulduk da ama şu merdivenden çıkalım yukarı. Bakalım nereye gidiyor, neye hizmet ediyor? Neden böyle bir yapı var? Ada şey konusunda zayıf. Pickaxe kullanabileceğimiz çok bir şey görmedim. Ana Wilson. Gel baba gel. <laughs> Wilson'ı bulduk lan. Bunu kaybetmeyelim. Çantamı alamıyorum. Daha yukarı yol gidiyor. Elimizde dursun, yukarı doğru bir gidelim. Gidemeyiz. Tamam, o kulenin tepesine daha sonra bakarız abi. Şimdi bug olur, bir şey olur, top uçar, top sağlama bir alalım. Bu arada filmi izlemeyenler vardır. İzleyin abi. Castaway, Yeni Hayat. Filmi kesinlikle izleyin. Pişman olmazsınız izlediğiniz için. Yani bana sorarsan harika bir film. Reis geliyor.
Save almış olsaydım şu an seni öldürmeyi denerdim ama. Gidip topu bırakıp save alıp seni öldürmeyi deneyeceğim. Bu Wilson'ı koyacak bir şey yapabiliyor muyuz acaba böyle? Sakın kaybolma. Aa, yerleştir yaparak şöyle düzgünce koyabiliriz. Masanın üstünü denedim de yemiyor. Ya yerleştir yapınca da yuvarlanıyor ki. Serbest atmamızdan hiç fark yok. Şimdi biz öldük beyler. Açlık, susuzluk. Hayır, açlık yok. Susuzluk, yorgunluk, akıl sağlığı. Susuzluk. Kokonatım yok mu? Yengeçlerimiz gene bozulmuş. At. Salyangoz. Neredeydi bizim şey? Örümcek vardı bir tane. Şurada. Yengeç bacağını at. Eşek arısı. Bunu da koy hayvanların yanına. Bir tane muz bir göm. Su veriyor mu? Vermiyor. Neyse diğerinde ye. Muzlar da bozuluyordur. Araya gideceğine yiyelim. Susuzluk. Bir tane ağaç devirirsek hallederiz. Acilinden bir tane ağaç devirelim. Enerjimiz bitti bu arada. Su içip yatalım. O komodo ejderini falan da şu an öldüremeyiz. Tamam o zaman Stranded Deep misal abi yine keşif oyunu. Diğer adalara bol bol gitmemiz gerekecek diye tahmin ediyorum. Ölmeyecek kadar su içtim. Malzemelerimi de bırakayım buraya. Klotları at buraya. Diğer bölümde buraya bir sandık yapacağım. Scrap'leri atalım. En azından şöyle derli toplu dursun ki sandık yaptığımızda pıt pıt içine koyarız. Başka neyimiz var? Yuka yaprakları var. Bunları da ipe çeviririz. Üstünde dursun. Hiç yere atmayalım. İpe çevirir, ip olarak koyarız yatağımızın yanına. Bozuk bir yengeç bacağı daha var. Onu da at. Tamam. Çantamız düzenli. Buraya bir sandık mandık storage bir şeyler yapıp burayı düzenleyeceğiz. Sonrasında bir sal yaparız. Diğer adalara, en yakın adadan başlarız. Bakalım farklı hayvanlar, farklı materyaller bir şeyler var mı? Bir de şunu öldürelim diğer bölüm. Ben yatıyorum. Save al. Save'imiz tamam. Uyumuyorum. Diğer bölümün başında uyuruz. Vakit geçmesin. Evet, bölümümüz bu kadar olsun. Dediğim gibi umarım sizin de keyif aldığınız bir video serisi olur. Serisine devam ederiz. Eğer ki keyif alırsanız bunu yorumlarda ve beğenilerinizde gösterebilirsiniz. Ben de bu şekilde anlayabilirim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.